Ya yine şu sallanan şey önümde ya. Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar dostlarım. Arkadaşlar çok keskin bir viraj yaşadığımız için otobüsler kapandı. Evet, hepinize merhabalar en sadık dostlarım.
Hepinize merhabalar arkadaşlarım.
Ve burada da sallanıyoruz. Ya yine şu sallanan şey önümde ya. Evet, transport hazırlıyor. Bedlam burada. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Mustang de burada. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Taliger da var. Burada. Ee, şimdi biz Çin'deyiz.
Bir de burada kabak var.
Kabak tatlı.
Senin suyun orada mı?
Suyum orada. Burada da Defne'nin suyu var. Ondan sonra arkadaşlar şimdi biz şeye gittik. Tekrar Almanya'ya. Ee, şey, şimdi arkadaşlar bir şunu düzelteyim. Bakın bebek iyice diyor, yollar biraz tehlikeli. Çin'deyiz. Kuş bagajda. Ama bagajını onu rahat bir yere koydum. Merak etmeyin. Sis de geldi. Emniyet kemeriyle de emniyet kemeri gibi bir şeyle de sabit. Evet arkadaşlar. Yani ben çok uzatmak e, istemiyorum. O yüzden şimdi kapatacağım. Arkadaşlar ben bunu bir dakika tutmak istiyorum. Şu anda boynum ağrıyor. Hmm, böyle kendi kendime şarkımı yapıyorum. Boş verin. Neyse. Bebeğimiz burada şu anda.
Böyle etraf. Ve ağaçlık yani. Arkadaşlar biraz yüksek bir yerdeyiz. O yüzden ben de çok şey yapamadım. Yani çok çekemeyeceğim. Bir dakikayı da aşmayacağım. Bu arada ben de buradayım. Burada böyle arkadaşlarımız da burada. <laughs> Şu anda evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, dostlarım. Şu anda böyle bir şehir merkezine gelebilmeyi başardık. Bir şehir merkezi gibi bir yere hala köydeyiz ya. Ee, şeydeyiz şu anda. Saruhanlı, Manisa. Dedik. İzmir çok şey değildi. Büyük bir şehir değil. Kolayca geçip gitti. Normalde çok büyük bir şehir görünüyor ama bitti yani direkt. Evet. Arkadaşlar çok keskin bir viraj yaşadığımız için otobüsler kapandı. Yine. Bakın. Çok dik bir viraj yaşadık. Gemlik. Gemlik'te. Şimdi biz de evet. Şu anda İstanbul Çekmeköy'deyiz artık.
Ben de buradayım.
Evet arkadaşlar, bir sürü yol kat ettik. Bir tane aşırı keskin viraj yaşamıştık. Orada da e, şey yaptık, saklanmıştık. Ama biz onu artık şeyde orada sonraki ilçede açıyor. Çok sevdiğim şarkılardan çalıyor.
Evet arkadaşlar, artık gerisini yarın. Yarın uygun olduğumuz bir zamanda yaparız. Çünkü iyice gece olmaya falan başladı. Saat sekiz, sekiz buçuğa geliyor. Hoşçakalın şimdilik. Evet, hepinize tekrardan merhabalar.
Tekrardan niye? Daha yeni başladık ya videoya.
Ya yani işte bugün yeni başladık. Saat dokuz falan.
Bu arada ben de kendimi belli etmiş oldum.
dokuz mu ya? Yani dokuz mu <laughs> saat? Aa, saat vermiyor. Yanımızdakileri zaten bu videonun başında söylemiştim. Şu anda geliyoruz.
Bu arada kimse hiç konuşmadı.
Yani onlar şu anda daha uyku serseminde. Aa arkadaşlar burada transporter başladı. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben, ben de kendime geldim biraz da.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ay vallahi biz neredeyiz? Nereye gittik?
Şeyi ben dün aradım.
Nereden geçtik?
Ben biraz değişik hissettim yani şu anda.
Güzel olur bunlar ya.
Sesler burada. Daha sonrasını Edirne'de açarım.
Gerçekten saati de göster.
Evet arkadaşlar.
Edirne'deyiz.
Defte son sözü sen. <laughs> Evet arkadaşlar ben şimdi bir durduracağım artık. Arkadaşlar şimdi buradayız.
Ay, beni kapatır mısın teyze? Bu, bu atılır. Na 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 na.
Evet. Ne yapıyorsun kız? <laughs> Kız diyor. Evet. Parmağımızda saat var.
Merhaba arkadaşlar.
Ay bir türlü sokamadım. Merhaba arkadaşlar bu arada. Ben de buradayım. Ben de transport şey yaptım. Evet arkadaşlar ben de buradayım. Bedlam'ın sesi daha ince, transportun daha kalın.
Pika pika.
Evet.
Aşağılar biraz uçurumlu gibi. Bu şekildeyiz. Evet arkadaşlar. Neyse. Ben yine bir
Bu hiç konuşmuyor ya.
yani yani ya. Aa, merhaba. Sizi de ben alışkın olmadığım için.
Sen neden bütün gün hiç konuşmadın? Sadece bir kere konuştun.
Yani ben öyle çok konuşkan biri değilim. O yüzden.
He.
<laughs> Arkadaşlar ben bir son aşamada yaparım.
<laughs>
Çünkü artık ben de iyice yoruldum.
Ben çok konuşkan, ben çok konuşkan. <laughs>
Bro. Şimdi bye bye.